Herkese hayırlı Ramazanlar.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Assalamualaikum, merhaba arkadaşlar. Yeni sahur videomuza hoş geldiniz. Elhamdülillah arkadaşlar, çok şükür bu sene tekrar Ramazan'a kavuştuk. Ve arkadaşlar benim için Ramazan çok özel bir ay. Ben çok mutluyum gerçekten, çok heyecanlıyım. Neden? Çünkü benim kardeşim çok yakında gelecek. Geçen sene de annem dayım geldi. Bu sene de farklı bir misafir gelecek. Ulin ve eşi. Tamam mı? Şimdi e, ilk sahurumuz için ben ne hazırlıyorum? Bakın burada daha önce bir patates e, rendeleyip haşlıyorum böyle. Çünkü bazen mesela kızartacağız ama uzun sürüyor yani, bazen hala çiğ kalıyor. Enes onu sevmiyor. Ondan garanti olsun diye haşlıyorum biraz yani. beş dakika falan biraz daha beklesin. Ee, bir de yumurta haşlayacağım. Karnı tok tutar. Çay içmiyoruz ve <laughs> bakın bakın bakın. Ben dün var ya ne kadar çok üzüldüm. Sadece iki saat sonra ama baktım hala sıvı arkadaşlar ya, ben çok ay Enes ya bu nasıl olmadı ama bakın şimdi.
Ha, oldu mu?
Evet. Ama o hemen yemiyoruz burada.
Aa.
Yani bu bir tane açık. Şimdi yiyeceğiz ama diğerleri buzdolabı bekleyeceğiz. Daha katı olacak inşallah.
Evet, dün İka bayağı üzülüyordu arkadaşlar. Sıvı ayran gibi oldu diye.
Evet.
Demek ki biraz zaman geçmesi gerekiyormuş olması için.
Bak ben hatta e, bir kaşık yemek denedim Enes var ya. O valla gerçekten ev yoğurdu tadına karşılamıyoruz yani, çok güzel gerçekten. Ondan sahurumu şimdi yeni menü ekliyoruz. Yoğurt, yani yoğurdu koyacağız. Bu zaten su. Bak bak Enes. Bak. Oh, olmuş be.
Oo, hem su satmaz.
Hem karnı tok.
Gayet de güzel.
Yani protein dolu. Hatta doktor da aslında e, sahurlar mesela çay tavsiye etmiyor. Neden? Çünkü kansızlık yapar biliyor musun? Yani bütün vitaminleri mesela süt, peynir falan yiyorsunuz ama sonra çay olunca onları engelliyor yani. Anladın mı? Zaten biz çay, peynir, zeytin peyniri yemiyoruz. Ondan oh. Ay çok güzel Enes var ya, Enes çok sever bu yarın inşallah.
Bugünlere ulaştığımız için gerçekten çok şanslıyız.
Hı.
Çünkü Ramazan ayı şeytanın zincire vurulduğu, on bir ayın sultanı, çok mübarek bir ay.
Öyle mi? Ha, evet evet evet.
Yani inşallah ibadetlerimizin Allah katında kabul edildiği çok kutsal bir ay.
Amin.
Ee, bizler çok şükür ki ulaştık.
Allah.
Ulaşamayanlara da Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Amin. Evet ya.
Birçok insanımız da ulaşamadı. Aynı zamanda mekanları cennet olsun.
Kaşar rendeleyeceğim biraz sonra.
Ve maydanoz. Yani bu sadece tuz, karabiber. Çok fazla baharat koymayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla baharat olunca da midesi, midemiz rahatsız oluyor, değil mi? Bir de e, daha çok susatıyor.
Ramazan'ın en özel yanlarından bir tanesi de kesinlikle sevdiklerinle beraber bir arada iftar ve sahur yapıyor olmak.
Vallahi evet ya.
Geçen senelerde annen gelmişti.
Evet.
Ama kardeşin hiç gelmemişti, değil mi?
Yok. Yani geldi.
Annenle dayın gelmişti Ramazan'da.
Ulin geldi de ama onu gelmemiş işte. Ramazan ayında gelmedi. Farkı geçenki geldiğinde o kışmış.
Evet, Ulin ilk kez Ramazan'da gelecek.
Ramazan Türkiye'de olacak, evet.
Ee, işte bizim de oldukça hoşumuza gidiyor Ramazan'da misafirimizin olması.
Vallahi çok...
Endonezya'dan Ramazan'da gelindiğinde çok hoşumuza gidiyor. Biz de yalnız bir Ramazan geçirmemiş oluyoruz. Yani biz Türkiye'nin daha önce çeşitli yerlerinde yaşadığımız, görev yaptığımız için arkadaşlar e, genellikle böyle misafirsiz oluyorduk. E, tabii o yüzden hiç misafirin olduğu bir Ramazan gibi olmuyor.
Hı.
İşte çok yakında Baldız ve eşi olacak.
Evet. İnşallah.
Allah'ın izniyle burada. Bir de Ulin daha önce Türkiye'ye geldi ama eşi gelmedi, değil mi? Bu ay ilk kez eşiyle birlikte bir yurt dışı ülkesinde olacaklar, değil mi onlara göre?
Evet, bir de Ramazan ayında da gelmedi Ulin. Evet.
Yani eşinle yurt dışında olmak da özel bir an bence. Susamayı sevmiyorum. O yüzden böyle sulu meyveler e, yemeyi tercih ediyorum. Özellikle sahurda hem ağır olmuyor.
Evet.
Ama tabii bir yandan e, eşimin de birbirinden güzel tariflerini de deneyeceğim arkadaşlar.
Hmm. Yumurta da ye, o tok karnı tutar.
Her sene olduğu gibi.
Yumurta, haşlanmış yumurta o çok iyi yani.
Evet, bayağı tok tutuyor. Haşlanmış yumurta ve elma mesela. Meyvelerden de en fazla elma tok tutuyor.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Armut değil mi? Armut fazla su galiba. Çok fazla su içinde.
Elma çok e, tok tutuyor. Öyle bir özelliği var.
Muz tabii ki.
Şeylerden de yumurta. Muz ama muz biraz susatma özelliği var.
<laughs> Biraz evet orada. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Biz şimdi daha rahat çekiyoruz. Neden acaba?
Çünkü Ediz yok.
<laughs> Babacım uyandı.
<laughs> Ediz uyuyor. <laughs>
Hmm. O mesela yatağına bak bazen uyanıyor, anne gel yanına geliyor ama mesela yanında biri var sıkıştırıyor ya, onu da sevmiyor. O zaman ya, o zaman ne yapayım ben?
O zaman size de oraya çift kişilik yatak almak lazım. Ediz'le sana.
O uyurken var ya, ay çok fenaydı.
Az önce dışa soyduğu gibi şimdi dışa doğru kesiyor. <laughs> Dışa doğru dilimliyor.
Hmm.
Yani İka'nın yumurta kırması ve meyve soyması onlara özgü.
Yani evet. Bizim hep Endonezyalılar böyle yapıyoruz.
Endonezya'ya özgü, evet. E sen kesin şimdi kardeşin geliyor diye Endonezya'dan şey de sipariş etmişsindir bir sürü Endonezya yemek malzemeleri ha?
Oo, sorma sorma. Bir sürü Enes, bir sürü var ya.
Oo.
Biraz içerisi
Evet, halinden ne anlar derler İka.
Ne yani?
O yüzden Ramazan bunu anlamamız için o harika görünüyor.
Bak.
Böyle nar gibi kızarmış.
Hı hı.
İşte Ramazan açın halinden anlamamız için e, en önemli ay.
Zaten pişmiş.
Yani anca bu şekilde e, midemize diyet uygulayarak anlayabiliriz.
Ve daha çok sağlıklı biliyor musun?
Hani oruç tutmak yalnızca aç kalmak değildir arkadaşlar.
Değil değil.
Aynı zamanda çok büyük bir ibadet.
Hatta
O yüzden ama aç insanların halinden de ancak bu şekilde anlayabiliyoruz. Bir de Ramazan'la özdeşleşen çok güzel şeyler var. Bunlar Ramazan hurması ve Ramazan pidesi.
Hmm.
Değil mi? O kuyruğa girersin.
<laughs>
Benim küçüklüğümün e, unutamadığım anıları böyle hevesle. O Ramazan pide kuyruklarına girerim böyle, beklerim.
Öyle.
Bir de fırının yanındasın böyle. O kadar güzel pide kokuyor ki. Bir de böyle acıkmışsın. Böyle onu sabırsızlıkla bekliyorsun.
Evet evet. Ekmek kokusu çok güzel, evet.
Ayakta bekliyorsun. Yani o bile insanı güzel bir şekilde terbiye ediyor.
Evet.
Eve gidiyorsun. İşte tereyağlı pide.
Oo.
Oo, canım şimdiden çekti valla.
Burada geçen sene aldın mı acaba? Burada var mı? Böyle.
İlla ki vardır bakalım.
İlla ki var. Bugün alırsın sen.
Bir pide e, tabii. Yani inşallah güzel yapan bir fırın vardır. Yani burası, burada onu bulmak zor.
Evet evet, o önemli. <laughs>
Ama Allah'tan bizim benim sürekli gittiğim mahalledeki fırın çok güzel yapıyordu. Yani mesela birçok yere iftara gidiyorsun ya.
Bursa'da mı?
Dayımlara, teyzemlere, amcamlara. Mesela onlarda deniyorum. Onların pideleri öyle değil mesela.
Ha.
Daha farklı ama bizim fırınınki efsane güzel yani, on numara. Bir de bizim mahalledeki pide kuyruğu yani bildiğin gibi değil yani, baya baya kalabalık.
Çok mu? Demek ki insanlar
Böyle bazen bir kuyruklar olurdu var ya, yani aklımız almazdı ya.
yirmi kişi.
Bir de çocukken tabii daha da büyük geliyor sana. Koca koca abiler böyle arka arkaya dizilmişler falan, pide bekliyorlar. Yani böyle yüz yüz elli metreyi buluyor yani pide kuyrukları, düşün.
Allah'ım ya.
Evet.
Gerçekten mi? Ah, tam oldu. Hmm. Tabii ki benimki daha olmadı.
Evet, tam kayısı kıvamında değil mi?
Evet.
Çok güzel. Yumurtanın en sevdiğim hali.
Çok az kaldı.
Hesapladın mı, rastgele mi tuttu?
Yok ya, biraz rastgele ama bakıyorum işte. Benimki daha bekleyeceğim bugün daha.
Artık deneyim sağladın yani o konuda.
Evet. Benimki ben öyle sevmiyorum böyle tamamen pisti. Mesela Enes mesela bazen otele giderken o da çok pisti ya, yemiyor. Sen sevmiyorsun ama ben iki üç tane yerim.
Yok, ben dışarıdan yumurta yiyemiyorum. Evet.
Oh, fark etmez bana.
Böyle yumurtanın sarısı çok pişince böyle leblebi tozu gibi geliyor ağzıma, böyle susatıyor yani, bir keyif vermiyor ama böyle olunca yani efsane. Tabii kişisel bir şey, herkesin tercihi farklıdır.
Evet. Evet. Evet, olmuş ya şimdi. Hadi oturalım masaya.
Ki zaten çok aşırı ağır şeyler de yenmez sahurda.
Evet.
Eyvah.
Evet, yapıştırıcıyı fazla kaçırmışsın.
Evet.
<laughs>
Önemli değil be.
Ama ya midemize de yapışırsa ne olacak?
Yok be.
Yok değil mi?
Yok, zaten bu daha önce pişmiş yani. Ay ne kadar kötü be.
<laughs>
Olmamış çünkü haslamış ya önce ondan.
Evet, ilk sahurumuz. Allah hayırlı etsin. Evet arkadaşlar, yer sofralarını e, tercih ediyoruz. Şundan dolayı ben e, evlenmeden önce biz evde masada yeme diye bir şey yoktu.
Yok.
Sadece evde oturarak yiyorduk.
Evet. Evet.
Yani en azından Ramazanlarda böyle geçmiş günlere gidiyorsun, yani geriye gidiyorsun. E, onun yeri ayrı oluyor yani bende. O yüzden tercih ediyoruz. Senin için problem yoksa.
Yok.
<laughs>
Bak ben bir tabak yoğurt yedim, denesene. Dene.
Ama böyle çok aşırı sulu parça parça olmuş.
Su.
Niye öyle?
Hayır. O aslında su buharlıyor ya. O su işte. İ- İçmeye yemeye gerek yok, sadece yoğurtu ye.
Allah Allah.
Hmm.
Normal mi yani? Bayağı su var ama.
Normal. Normal.
Bakayım lezzetine.
Çok tatlı değil mi?
Tatlı olmuş ha.
Hmm. Güzel.
Meyveli yoğurt olmuş.
E yok be. Güzel mi?
Bayağı farklı geldi. Böyle cıvık ama yoğun tadı var.
Cıvık değil be. Bu çünkü su, su var.
Yo, bayağı cıvık yani. Normal yoğurt gibi değil. Bayağı cıvık.
Çünkü çok su var. Evet.
Bir de tuzu az. Normal tuz atılıyor mu?
Yok.
Yoğurda tuz atılmıyor mu yapılırken?
E yok be.
Aa, bilmiyorum. Tatlı gibi şekli.
Yerli.
Niye öyle?
<laughs> Bilmem.
Allah Allah.
Ama benim için çok güzel bu ya. Hmm.
Kaçta okunuyor burada ezan?
on beş dakika sonra.
Oo arkadaşlar on beş dakika sonra. Ama burada saat şey, ee, şu an beş buçuk.
Beş buçuk.
<laughs> Yani Türkiye'de en geç burası yapıyor.
En batıda. Evet.
İftarı da sahuru da. Şu anda düşün yani Van'da yaşasaydık bir saat on beş dakika olmuştu.
Evet. E orada.
Yani on beş dakikaya çık tam bir saat olmuştu orada ezan okunalı. Bir de biz batının da batısındayız. Tam Yunan sınırındayız yani.
Evet.
<laughs> Şuradan Yunanistan gözüküyor, ışıklar gözüküyor.
En batısında. Van'dayken ne kadar çok böyle çok erken hatırlamadan attım.
Tuz attın mı?
Hatırlamıyorum.
Vallahi çok erken ya. Arkadaşlar bir de biz oradayken daha yaza denk geliyordu. Saat iki, ikili iki civarları, iki elli falan onlara sahur geliyordu yani düşün.
Üç. Sahur yapıyor. Evet. Uyumadan önce zaten belki sen de işte.
Aynen. Doğru, ben uyumuyordum o zaman da.
Hmm.
Daha mantıklı oluyordu. Ama burada uyumak daha mantıklı. Hem kışa yaklaştı.
Hı hı.
Hem de en batıdayız. Tadına bakayım. Ama bak ondan çok güzel ayran olur. Aroması iyi.
Evet.
Yani onu böyle bir çırpıp çalkalayıp içine birazcık tuz attık mı?
Hı. Aslında böyle bak. Bu o Bu su yani.
Oo.
Bilmiyorum yani. Çiftlikten bu kadar su çıkmış anlamadım yani. Genelde yoğurt çok su çıkmamış.
Mayadan fark ediyor herhalde.
Olabilir.
Peki bu normal inek sütü aldın ya. Onun içine manda yoğurdu attık.
Hı.
Nasıl olur?
Bence bir, bir şey olmaz.
Manda sütü değil ya.
Ama yine olur.
Manda yoğurdu alsak nasıl olur acaba? Katı mı olur?
Bence iyi.
Deneyenler var mı acaba arkadaşlar? Varsa yazabilirlerse en azından biz de öğrenmiş oluruz.
Hı. Bak o katı olur. Çok katı olmadı çünkü sadece bir gün. İki gün sonra daha katı oluyor buzdolabına.
Hmm, ama sen koydun şimdi buzdolabına. Ondan da bol bol mesaj gelmiş. Şeyle ilgili. Ya sizin Ramazan videolarınızı çok seviyorum diyor böyle. İftar yaparken, sahur yaparken açıyoruz, kenara koyuyoruz böyle. Öyle izlemesi hoşumuza geliyor diyor.
Evet.
<laughs> Bir akşam açmadığımızda evimize eksiklik oluyor diyor. Hemen biri söylüyor Enes ve İka'yı açmıyoruz mu diye. Ramazan'da videolarımız ayrı bir dikkatlerini çekiyormuş. O da oldukça mutluluk verici. Deprem dolayısıyla mı bilmiyorum, davulcu yok.
Var.
Duydun mu, geçti mi?
Tabii ki dedi.
Ha.
Saat üç buçuk.
Sahuru yaptıktan sonra bir saat on dakika falan kalıyor. Uyumayayım mı acaba yoksa bir saat on dakika için uyuyayım mı?
Bir buçuk saat. Uyuyor. Sen ne yapacaksın ki uyumasan?
Öyle çok sıcak, petekler falan inanılmaz yanıyor.
Yok zaten kapattık ya.
Havalar bayağı ısındı. Ama evin geneli sıcak ya.
Hı.
Hatta uyuyamadım yani, öyle düşünün.
Kapattık.
Onu da kapattık mı? Ya bayağı sıcak ya.
Ben kapattım.
Keşke bu kadar yakmasalar ama kazan belli bir dereceden aşağıda çalışmıyor diyorlar.
Çok fazla su
Şey güzel olmuş ya. Vallahi meyve yemeği bile unuttum ha.
Umum. Patates.
Ha, bayağı güzel.
Gerçekten mi?
Daha önce yapmadım böyle.
Son ne zaman yaptım unuttum.
Yeni bir tarif mi?
Ya daha önce yaptım ama haslamamış işte.
Hmm.
O biraz uzun sürüyor.
Ve sahura da uygun, hafif hızlı da hazırlanıyor mu?
Hızlı.
Ha, tamam.
İşte bugün bir günde bizim komşularımızı çağıralım iftara.
Hı hı.
Tamam. İnsan davet etmek yoksa davete geldi.
Tabii o zaman.
Of çok mutluyum.
<laughs> Aynen. Ama tabii çekim olmaz. Çünkü onlar yani çekinirler diye biz sormuyoruz bile onlara yani.
Yok. Hazırlarken, hazırlarken çek yani. Ben sadece ben çünkü.
Ha, hazır yeni menü olarak hazırlarken evet çekim.
Tabii ki.
Yani samimi algılanmayabilir diye hani biz çekim yapabilir miyiz diye bile sormuyoruz.
Demiyoruz yani.
Teklif bile etmiyoruz.
Sormuyoruz evet.
Çekmiyoruz yani. Hani çünkü e, bu sefer hani e, davetin amacı içerik üretmek gibi bir şey mi oluyor gibilerinden bir soru işareti olmasın diye öyle bir şey sormuyoruz.
Evet.
Şu ana kadar onunla ilgili çevremizden bir sıkıntı yaşamadık ama tabii öyle anlaşılması bizi oldukça üzer yani.
Hatta bazen istiyorlar. Çek, çek, çek böyle. E tamam. <laughs> <laughs> Gerçekten meyve sebze çok fazla su var için hiç sus susamıyor yani insanlar, değil mi?
Tabii. Ya bir de bu biraz da psikolojik mesela. Şimdi yiyorsun yemek. Bir daha te akşam yiyeceğini bildiğin için vücut ister istemez dayanıyor yani.
Ha.
Aramıyorsun. Ama normal bir zaman kalk, kahvaltını yapma, suyunu içme, nasıl susarsın böyle var ya, deliye dönersin hatta böyle.
Oo evet.
Ama önceden beklentini ona göre oluşturuyorsun ya. O yüzden daha uzun süre dayanıyor.
Bir de
Hı, tabii Allah-u Teala da yardım ediyor.
ama aslında oruç tutmak çok sağlıklı biliyor musun? Bütün iç organ içleri biraz dinleniyor. Mesela benim de midem rahatsızlığı var, babam ne var? Oruç tutarken iyileşiyor, hatta hiç hiç acımıyor biliyor musun? Hiç ağrımıyor. Ama oruç tut, tutmazsan ağrıyor hatta. Ya mesela düzenli demek yemek bu oruç çok düzenli ya.
Hmm.
Ağrımıyor midesi, hatta midesi de e, iyi geliyor yani.
Oo, böyle sen bir de tarifini yaz bunun. Hakikaten sahur için çok güzel, çok uygun yani. Vallahi yedikçe yesim geliyor ya.
Güzel mi?
Hı.
Hem tok tutuyor. Bir de kaşar var, peynir, yumurta var yani.
Evet. Kıvam tadı falan da çok güzel. Ee, yani normal zamanda da yapabilirsin yani. Yani normalde genellikle Ediz seviyor diye patates kızartıyor.
Hmm, yap.
Ama bunu da sever yani bence Ediz.
Tamam. Çünkü genelde haşlamadım. Biraz uzun süre bazen çiğ kalıyor, sen yemiyorsun. Bu haşladığım için biraz daha hafif galiba tadını yani çok nasıl yani. Pis, iyi pişti mi bu?
Hmm.
Çünkü haşladım.
Endonezya'da Ramazanları çok merak ediyorum. Sen de bayağı söyledin ya.
Ya Enes ya.
Niye?
Çok özledim.
Kötü mü oldu sana söylediğim?
Hayır.
Eyvah.
Altı senedir.
Ne olacak şimdi?
İnşallah seni valla çok istiyorum Enes ya. O da bambaşka gerçekten.
Ya bana tabii uyuması çok zor tarihleri. Tarihler uymaz da.
Ben giderim.
Ya en azından yok şunu diyecektim. Şimdi Ulin'le e, Bay değil mi adı?
Hı hı.
Ulin, Ulin'le Bay geleceği için bize en azından oradaki Ramazanlardan da anlatır. <laughs> Sen çok anlatmıyor ya.
Anlattım eskiden ama artık anlatmıyorum yani. Unuttum hatta o on gün falan camiye gidiyor. Ne adı ne ya?
Sen şey dedin, sahur sahur bidona vuruyorlar dedin.
Evet. Evet.
Bidona mı vuruyorlar?
Burada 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 da bavul ya.
Hmm.
Onlar bir sürü ya
Burada bavula mı vuruyorlar?
davul.
He. <laughs>
Endonezya'da ya bidon bir de bir sürü.
Değil mi? Burada davulcular şey valizleri eline alıyorlar böyle. Çekiyorlar bir yandan çantayı, bir yandan vuruyorlar. <laughs>
Hayır. Davul. Indonesya'da sadece e, <laughs> o değil. Damacana bir sürü başkaları.
Damacanaya vuruyorlar orada.
Belki bazen tencere falan götürüyor.
Tencereye vuruyorlar. Allah Allah.
Köyde mesela yani. Öyle.
Köyde tencereye vuruyorlar. Sahura kaldırmak için ha? Yani ses çıkaracak bir şey.
Bazen de ses çıkaracak bir şey getiriyor.
Allah Allah. O zaman bir enstrüman yok orada onunla ilgili.
Bak bir düşün, benim ev orada bir yol var ya. Belki on kişi çocuklar falan böyle kalk kalk kalk.
Evet, davul.
Nasıl uyanmıyor ya? <laughs> Oh, Allah.
Evet, davul Endonezya'da daha icat edilmemiş o zaman.
Orada yok zaten davul da.
<laughs> Ne, ne kadar tutar? <laughs>
Davul var da ama bunun için kullanmıyor yani.
Evet, burada Edirne klarnetin başkenti olduğu için bazen <laughs> klarnetle geziyorlar. Klarnet davul.
Ne güzel be. Gerçekten mi?
Ya, denk gelmedin mi hiç?
Yok be. Mm-mm.
Ben bir kere denk geldim. Onlara özgü müydü bilmiyorum ama gördüm, harikaydı.
Gerçekten mi? Ne güzel ya. Keşke olsaydı.
E bende de var bir tane.
Hmm, çal.
Çıkayım mı öyle?
Hmm.
Sen bunu yemiyor musun ya? Ediz yer mi o?
Ye evet bitir.
Sen doydun mu ama?
Duydum. Ben dün yedim.
E, doydun mu, emin misin? Bak istiyorsan bırakayım.
Eminim.
Yiyeyim ben hepsini.
Ye. Hadi şimdi burada kızaracağım.
Ben çünkü okula gideceğim ya, bir de erkenden acıkacağım şimdi. Ben bunları bitireyim. Evet, gördüğünüz gibi yüzde doksanını ben yedim hatta.
<laughs> Edi sabah.
İka'nın en sevdiği şey tabakta bir şey kalmayacak değil mi?
Evet. O.
Oo. Köpük adında sevimli bir dostumuz var.
Evet. Yoksa tavuk.
Masmavi gözlü.
Mesela sebzeler tavuk yoksa orada bir top teneke bırakıyor. Bütün hayvanlar geliyor. Köpek, kuş, tavuk ya ne varsa geliyor.
Geçen ormana gittik arkadaşlar. Şöyle yarım köy ekmeği. Yani köy ekmeklerini biliyorsunuz, böyle yarım köy ekmeği. Dilim dilim hayvana atıyorum. Nasıl yiyor ya, havada kapıyor böyle. Nasıl yiyor?
Ama çok büyük ya ondan.
O büyük bir de aç yazık, kemikleri çıkmış böyle var ya abi, nasıl yiyor?
Evet. Ay çok çok acıkmış.
En sonlara doğru böyle doydu ya böyle.
Uyudu.
U- uzuyor, uzandı böyle.
Uyudu.
Yattığı yerden yiyor böyle. Köpekler doyunca
<laughs>
ayakta yemiyor böyle. Yattığı yerden yiyor.
Evet.
Keyif, keyif alırcasına yiyor böyle. Sonra hemen gardiyanımız oluyor değil mi? Bizi koruyor hemen.
Evet.
Ezan okunuyor arkadaşlar. İlk sahur oldu.
Evet. Hayırlı.
Allah kabul etsin inşallah.
Evet, amin inşallah.
Ee, demek ki biraz daha erken kalkmak lazım. <laughs> Bir şey içemedik. <laughs> Evet, ilk sahur offside oldu.
İyi ki meyveler yedik yani yoksa.
Ya Allah, ben meyve de yiyemedim. Normalde ben meyve yiyordum. Meyve de yiyemedim.
Hmm.
Hayırlısı böyleymiş. Ne yapalım?
Tamam.
Allah kabul etsin. Önemli olan o.
Sana da. Herkese hayırlı Ramazanlar Allah kabul etsin şimdiden. İnşallah yarın e, ilk böyle iftar videosu çok güzel geliyor. Ondan sonraki videoda görüşürüz. Selamünaleyküm.
Görüşürüz. Hayırlı sahur.
Hmm, baksana.